Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ikinci bölümdeyiz. Enes Hayatta Kalma Minecraft Hardcore ikinci bölüm. Hoş geldiniz. O zaman kısaca başlayalım. Evet arkadaşlar, en son e, şeyde kalmıştık. E, köy köy bulmuştuk, yatak yapmıştık. Bayağı gelişmiştik. Şimdi e, köye gideceğiz de biraz kasıyor, neyse.
Yağmur da durmuyor ki. Yağmur dursa senin kasma falan kalmayacak da. İnadına iki bölümdür yağmur yağıyor.
Arkadaşlar e, köye gideceğiz. Haydi bakalım. Abi sen köyün... Aha köy. E, sen köye git de beni ışınla.
Köy büyük gibi duruyor. Tamam.
Benim durumum bir şey değil. Tamam, şimdi Enes ışınlanıyorum. Enes köye gitsin. Işınla kimi Turay nereye Enes ışınlayacağım hadi.
Git sen.
Tamam. Abi ben tarladan direkt şey kırıyorum yemek yemek için.
Havuçları kır. Ben de şey arayacağım. Aa, bu köy bayağı büyük. Küçük değil bu köy.
Abi şu yağmur niye dinmiyor ya?
Uyumamız lazım, uyumamız. Uyursa, uyursak güzel olur.
Abi ben bir şu evi evlat ediniyorum abi. Çık lan yataktan. Bur- burası benim evim. Çık.
Uyuyabiliyor musun peki?
Uyudum, sen de uyu.
Ah! Uyuyacağım, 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 uyuyacağım. Şş. Burada var mı yatak? Burada yok.
Abi ben havuç yiyecektim ya. Bu bölüm bir on beş dakika olur.
Uyuyunca yersin.
Çok uzun sürmez.
Yes, sonunda uyuduk ve yağmur olmayacak uyandığımızda artık. Ve gidiyor yağmur.
Köylü basket şuradan, seni öldüreceğim ha. Neyse arkadaşlar, e, etimiz var. Ben et pişirmiştim, onları yiyeyim. Et. Yağmur yok değil mi?
Yok yok, rahatız artık.
Yatağım burada dursun mu?
Dursun.
Arkadaşlar ee, ben resmi kapatayım, o yüzden de kasıyor olabilir. Ben şuraya tam geçsem.
Geç, sen bilirsin.
Arkadaşlar ben yatağa geçiyorum.
Ben de köy biraz. Köyde bu arada hiçbir tane saman yok.
Arkadaşlar biraz uzaklaştım. Ee, şimdi ben havuçları kırmıştım değil mi? Heh. Arkadaşlar yirmi sekiz tane havucum var. Es ses. Heh, Enes'in sesi duyuyor değil mi? Evet, hadi bakalım.
Duyuluyor mu sesi ya?
Hı hı, duyuluyor. Evet arkadaşlar, e, şimdi ne yapacağız Enes?
Şimdi ben köyde saman arıyorum da saman yok.
Benim yirmi sekiz tane havucum var, yeter mi?
Ya havuç havuç çok doyurmuyor ama saman güzel de.
Köylü gel ticaret yapalım gel. Köylücüğüm gel ticaret yapalım. Ev mi yapsak kendimize?
Bence buraya yerleşmeyelim.
Ya on beş tane kömüre bir zümrüt ya, kazıklıyor bizi. Bu köy gelişmeyeceğiz mi?
Ama köy mü buldun?
Ha.
Neyse başka bir köy mü bulacağız?
Bir başka bir tane köy bulalım. Saman olan oraya yerleşelim. Ben yerleşince çok büyük şeyler yapacağım. Böyle köylere ev yapacağım.
A
Onlara elli tane köylü yapacağım. Çok kolay yapmak zaten.
Arkadaşlar ben de bir tane ev yapacağım. O zaman kadar ben biraz ağaç kırayım. Şuraya gidip.
Buraya burada değil ama. O saman lazım bana planlarımı gerçekleştirebilmek için.
Arkadaşlar ben ağaç kıracağım. Madem gideceğiz şimdi.
Hayır, başka bir tane köy arayacağız.
Abi.
Çünkü, çünkü planlarımızı gerçekleştirmemiz lazım.
Arkadaşlar ben şuraya gidip ağaç kırmaya gidiyorum.
Tamam, buluşuruz. Ben de köy arıyorum.
Tamam. Evet arkadaşlar Enes köy arıyor. Ben de ağaç kıracağım. Abi benim bu kadar kasmaması lazım. Neyse. Çok da kasmıyor ya. Biraz hızlı oynuyor mu? O yüzden olabilir. Neyse şimdi.
Oyun, oyun yüklüyor ya.
A Ha. Arkadaşlar ben de oyunu yüklüyor. Dünyayı yeni oluşturduk.
Bende de kasıyor böyle yeni yerlere girerken.
Tamam abicim. Abi ama kar, karlı yerde niye ki kurtulduk? Düşünsene bulamıyormuşuz. Ne kadar kötü olur.
Uf, karlardan iyi ki kurtulduk ya ben.
Abi öyle yer mi olur? Hem kar yağıyor, hem oyunum kasıyor, hem zombiler peşimde, hem aşım çok tehlikeliydi.
Hem de iskeletler var böyle yavaşlatan iskeletler.
Abi o neydi ya valla. Çok çok tehlikeliydi.
Hem kar ya... Kar yağması zaten beni illet etti.
Aynen. Abi ben ağaç ev yapacağım, kararımı verdim. Yeni köy...
Ben beraber yaşarız her şeyde, ben de yardım ederim.
Arkadaşlar Enes yaşayalım ya. İkimizin yatağı olur.
Ne yapacağım biliyor musun bak. Köylülere bir tane
Sen kendine mi yapacaksın yoksa aynı evde mi yaşayacağız?
aynı evde yaşayalım, böyle büyük yapalım ağaç evi.
Aynen.
Şey.
Aa köpek evcilleştireceğim. Köpek evcilleştireceğim. Gel gel kuş kuş kuş.
Ha?
Gel kuş kuş. Gel gel abicim gel gel. Evcilleştiriyorum. Gel. Ya evcilleşmedi ya.
Evcilleştim.
Sen seni bırakmam lazım.
Boş ver zaten.
Görüşürüz. İki tane kemiğim boşa gitti ya.
Ne yapacağım biliyor musun böyle yerleştiğim zaman? Bir tane, iki tane köylü alacağım. Onlara elli tane yatak koyacağım. Ve yataklarda elli tane olacaklar. Yataklar
En ağaç ev yapacağız ya. O yüzden ben odun kırayım ağaç için. Bunları tahtaya dönüştürmeyeceğim bu arada.
kır kır ben.
Bazılarını dönüştürürüm. Hepsini değil.
Ben bir tane köy bulursam direkt odun kırmaya, kırmaya başlayacağım da.
Arkadaşlar önceki bulduğumuz köy kötüydü. O yüzden onu şey o köyü boş verdik. Yeni bir köy arıyoruz.
Evet, o köyde saman olsa ben dururdum orada da.
Abi köyde saman yok.
Ga buldum. Yeni bir köy buldum.
Abi Enes'in şansına yeni bir köy buldu. Ne?
Bunun, bunun devamı hem dağda hem de karada.
Her şey beni ışınlasana ya.
Bir dakika ışınlayacağım seni. Gideyim, tam olarak gördüm sadece şu an. Yanına gideyim. Köy.
O zaman şunu da kırayım ışınlatan. Abi orada karlı yer var. Hatırlamak istemiyorum. Karlı yere bakmayacağım. Çok tehlikeliydi ya. Neyse. Ne kadar odunum oldu benim bir bakayım. otuz bir yeter mi? Yet.
Yeter. Hadi yes be, saman var, gel.
Işınla beni.
Işınlıyorum seni.
Tamam, şimdi ışınlayabilirsin. Enes de biraz odun kırar. Vay vay vay. Ay ağaç ev, ağaç ev yap. Bu bölümde mi yapacağız?
Bilmiyorum, sen bilirsin.
Yapalım da şey, bir dahaki bölümde devam ettiririz.
Aynen.
İlk önce güzel bir yer bulmamız lazım. Nerede yapacağız her şeyi be?
Şu ormanlığı yapalım. Şöyle bak ne yapalım biliyor musun?
Neredesin?
Ağaçların içine oyalım.
Bence
Ağaçların içine yapalım. Böyle ağaçların etrafından merdivenler yapalım böyle.
aynen güzel oldu. Şey, köyden çok uzak bir yerde yapmayalım.
Buraya yapalım.
Sen neredesin ki? Ha, oradasın. Abi, abi bu sen de biraz demir var mı? Demir kılıç falan kazma bir şey yapayım.
Ah.
Sen demirleri nereden buldun?
Ben de kazdım da madenden beraber.
Ha, Enes de kazmış. Sende demir kılıç kazma falan var mı?
Ben yapmadım, sana vereceğim.
Tamam. Birkaç tane ver, hepsini verme. Evet arkadaşlar, demirleri aldım. Şimdi fırında ilk önce pişirmemiz lazım. Ama pişirelim ben bunları. İlk önce ahşap yapalım.
Köylü yok sanki bu köyde.
Olsun.
Siz gördün mü sen köylü?
Vallahi ben de görmedim. Olsun, bir şey olmaz. Hadi. Hadi buraya mı yapacağız?
Yapalım.
Eğer buraya yaparsak daha buradan taşınamayız ha.
İstersen böyle başka bir yer bulalım mı?
İstersen bulalım.
Bir dakika.
Abi ben şuradaki samanları kırayım ilk önce. Saman önemli.
Ne bulalım? Nerede yaşıyor?
Abi daha biz Nether'a gideceğiz. Enderman keseceğiz.
Bak şeyler var. Şey biyom var da jungle biyom, böyle büyük büyük ağaçlar olsun.
Evet.
Oraya yerleşelim mi oradaki ağaçlara?
Ha, olabilir.
Ben o zaman oraya aramaya gidiyorum artık.
Köylülü bir köy bulursan, samanda bulursan oraya yerleşelim. Eğer bulamazsan oraya yerleşiriz. Arkadaşlar ben bütün samanları kırdım. Şu yine de keselim ya. Üzgünüm, yine kesmek zorundayım. Abi ben şu demirleri hızlıca pişireyim. Bakayım kaç demir? yedi tane demir olsun. On, tamam. Abi ben kendime demir kılıç kazma yapacağım ya. Şuradaki havuçları kırayım ben de ilk önce. Patatesmiş havuç dediğim. Havuç da var, patates de var, hepsi var. Abi bayağı havuç patatesim oldu ya.
Yanlışlıkla vurdum.
Olsun.
Hayır!
Hayır. Kurt...
Köyde, köyde doğdum.
Hayır. Bence bu köye yerleşeyim ama köylü yok ya. Demirliğim piştim benim. Ha şurada.
Bir döndüreyim. Niye bu kadar kasıyor? Neyse olsun. Dört tane demir. Bunları alıyorum. Ağaç evi yapmak için makasa ihtiyacımız var. Makas yapalım.
Işınlamayayım sen.
Arkadaşlar şey ben yatak arıyorum şimdi de bulamadım ya.
Bir yerden al.
Ve çok açım. Tamam. Arkadaşlar bir yerden yatak alacağım. Şu evden yatak alayım.
Ben de ben de
Abi. Arkadaşlar koşamıyorum. Çok açım.
ben de biyom arıyorum hala.
Abi benim de şansıma hiçbir evde yatak yok. İyi ki bu köye yerleşmemişiz ha.
İyi ki iyi ki.
Abi bu evde de yatak yok. Köy... Aa yukarıki evlere bakacağız. Oy. Şimdi öyle kadar. Abi ben şu otuz altı patatesimi yiyeyim. Abi. Arkadaşlar ben demirleri aldım fırından. Abi alamıyoruz ya. Bir şeyimi atmam lazım. Abi benim yatağım var mı zaten? Ben almışım.
Aa buldum biyomu. Buldum. Ve şu ağaçları da buldum.
Emir.
Baksana.
Arkadaşlar Enes ışınlanayım mı sana?
Şundan şundan bak burada bir
Işınla Kimi Turay'ı. Ağaç evi bir dahaki bölümde yaparız.
Baksana bak üç tane ağaç var yan yana. Bak şurada da bir tane var. Onların yanına yol çekerek evleri yapsak çok güzel olur.
Aynen.
Sence de?
Aa Tuğra Craft geldi aklıma. Tuğra Craft'ta ilk burada başlamıştık, hatırladın mı?
Ha, hatırladım.
Pandalı evcil, evcilleştirmiştik.
<laughs> Sonra da ben yanlışlıkla dönüştü oldu.
Hı. Abi oha manzaraya bak. Çok güzel lan. Şu manzaraya bak.
Güzeldi.
Ben buraya yerleşiyorum abi. Deniz kenarına yerleşelim. Atlasam ölmem değil mi? Atladım. Tamam. Ben şu karpuzları kırıyorum. Karpuzları kırıyorum. Arkadaşlar şu karpuzları kırdım. Abi karpuzları alamıyorum ki.
Bir dahaki, bir dahaki,
Neyse burada zaten bir sürü karpuz var.
bir dahaki bölümde de güzel güzelcesine bir tane ağaç evi yaparız.
Evet arkadaşlar bu bölüm bitti. Görüşürüz. Üçüncü bölümde görüşürüz.